Herkese merhaba. Ben Orhan Karcı. Bugünkü dersimde Fireworks'te Mıgırca yazı yazmayı göstereceğim. Peki Mıgırca yazı yazmak ne demek? Mıgırca yazı kısaca tasarımlarımızda metin alanlarına e, yazılabilecek anlamsız, hiçbir anlamı olmayan yazılar demek. Bunun için de Fireworks'ten Command sekmesinden Text aracını aracına gelip bu katmanda Lorem, Lorem Ipsum seçeneğini tıklamam yeterli. Peki bu ayarları buradan font size'ını ve font karakterini, tipini belirleyebilirim. Örneğin on bir piksel boyutunda olmasını isteyebilirim. Alt tuşuna basılı tutup ardından mouse'umu sol tuşuna basılı tutup ardından önce mouse'umu sonra alt tuşunu bırakıp da kopyalayabilirim. Bu bahsettiğim Lorem Ipsum yazıları hakkında da ayrıntılı bilgiyi lipsum nokta com adresinden öğrenebilirsiniz. Bugünkü dersim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.